Evet arkadaşlar. Şimdi referans noktamızı atadık. Stoğumuzu tanımladık. Hedefimizi tanımladık. Operasyonumuzu da yaptığımızı farz edelim. Şimdi G kodu alacağız. G kodu alma nasıl yapılır? Onu göreceğiz. Şimdi benim burada 3 tane yapılmış operasyonum var. Yüzey frezeleme, profil frezeleme ve delik delme. Arkadaşlar SolidCam'de tek tek de alabilirsiniz. Hepsini seçerek de alabilirsiniz. Arada boş bırakarak da alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Örneğin ben şu ikisinin postunu alacağım. 1 ve 3. operasyonun. 1 ve 3. operasyona geliyorum. Üzerlerine tıklıyorum. Bakın şöyle söyleyeyim. Postu alacağım. CTRL'ye basılı tutuyorum. FM'nin üzerine geldim. Pardon, FM'nin üzerine geldim. Sonra CTRL'ye basılı tutuyorum. Bu operasyonu seçiyorum. Sağ tuş diyorum. G kodu çıkart diyorum. Oluştur diyorum. Koda bir ad ver bana diyor. Diyorum ki bir nolu kod. Tamam diyorum. G kodunu bana çıkardı. Daha sonra buradan dosya, farklı kaydet. Nereye kaydetmek istiyorsanız kaydedebilirsiniz. Ben örneğin masa üzerine kaydettim. 1 dedim. Sonra dedim ki ya ben aradakini unuttum. Bakın aynı sistem. CTRL'ye basılı tutup 1, 2, 3. Üçünü seçtim. Sağ tuş dedim. G kodu oluştur. 2 nolu program dedim. Çıkardım. Dosya, farklı kaydet. Masaüstü kaydet. Diyorum ki sadece şunu almak istiyorum. Üzerine bastım. Sağ tuş, G kodu çıkart. 3 nolu program. Dosya, farklı kaydet. Masaüstü ekle. Bu kadar. İşlem çok basit arkadaşlar. Şimdi diyelim ki postumu değiştireceğim. Ben bunu Mitsubishi tezgahımda değil de Fanuc tezgahımda işleyeceğim. Buradan geliyorum post değiştirme için. Şuradaki cam parça kısmına çift tıklıyorum. Bakın hemen burada sekmem açıldı. Zaten hemen sekmeyi tanıyacaksınız. CNC makine kısmına tıklıyorum. Buradan postumu örnek veriyorum. Diyorum ki ben Haas postumu tercih ediyorum. Haas kullanacağım diyorum. Burada diyor ki bana Mitsubishi'de kullandığın döngüyle diyor bu aynı diyor. G81 olarak delecek diyor. Eğer diyor değiştirmek istersen diyor bakınız şuradakine tıklayarak döngüyü de buradan değiştirebilirim. Yani ben diğerine G81 ile deldim. Bunu da gagalama yap. Bunu G83 olarak del diyebilirim. Tamam diyorum. Bakın operasyon değiştiği için bir önceki postta direkt olarak G81 ile del dedim. Burada G83 ile del diyorum. Burada gösteriyor zaten, sağ tuş hesapla diyorum. Ve operasyonu hesaplatıyorum. Operasyonu simüle et dediğimde bakın gagalama yaptığını burada beraber göreceğiz. Şu katı doğrulamayı bir aktif edeyim. Bakın.
Tabii gagalama vermediğim için, pardon, teknoloji buradan gagalama vermediğim için gagalama yapmıyor. Aşağıdan 2 2 diyorum. Kaydet hesapla diyorum. Yani yaptığımız işlemin doğruluğunu test etmek adına her şeyi kontrol ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi gagalayarak parçamı deliyor. Az önce anlattığım şey genelde kimsenin hani bilmediği bir şey. Bunu da bu şekilde düzeltebilirsiniz. Postumu da düzelttim. Makinemi de seçtim. Artık yapacağım başka bir şey kalmadı. Dediğim gibi bu videonun amacı post değiştirme ve G kodu alma nasıl yapılır onu göstermekti. Onu da gayet iyi anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Peki diyelim ki ben yeniden post ekleyeceğim. Halihazırdaki postlarımın üzerine post ekleyeceğim. Bunun için nereye gidiyorum? Önce post klasörümün yerini bulmam lazım. Bunun için araçlar, solidcam, CAM ayarları. Burada bakınız bana diyor ki varsayılan CNC kontrol ünitesini kullan. Tabii şu an parça açık olduğu için burayı bana elletmeyecek. Bu yüzden ne yapıyorum? Çarpı diyorum. Kaydet diyorum. Çarpı diyorum. Yine aynı şekilde araçlar, solidcam, CAM ayarları diyorum. Buradan varsayılan CNC kontrol ünitesinin, CNC sisteminin olduğu yerden geliyorum. Post klasörümün nerede olduğunu buluyorum. Bakın burada yazıyor zaten. C Users Public Documents solidcam, solidcam 2022 GPP Tool klasörünün içerisinde postlarım yer alıyor. Buradan çarpı diyorum. Buradan geliyorum bilgisayar diyorum. Buradan C'ye giriyorum. Kullanıcılar diyorum. Ortak diyorum. Ortak belgeler diyorum. solidcam diyorum. solidcam 2022 diyorum. GPP Tool içerisine girdiğimde benim postlarım burada. Eklemek istediğim bir post olursa bu klasörün içine atmam yeterli. Klasörün içerisine attıktan sonra klasörü kapatıyorum. Bunun için arkadaşlar SolidWorks'u da kapatıp yeniden açmanız gerekmekte. Eğer bunu yapmazsanız yeni tanıttığınız postları %99 görmeyecektir. Buradan geliyorum. Tekrardan hatta şöyle yapalım. Bunu da kapatalım. Sonra hemen şuradan yeniden bir klasör açayım. Bakın post dosyalarımız da masa üzerine gelmiş. Tekrardan araçlar, solidcam, CAM parçaları. Hangisiydi benim parçam? Şuydu sanırım. Evet. Parçamı tekrardan açtığımda Artık yeni eklediğim postu da burada, şuraya çift tıkladığımda yeni eklediğim postu da burada görebilirim. Dediğim gibi yeni eklediğiniz postu eğer burada göremiyorsanız SolidWorks'u kapatıp yeniden açmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.